Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz, herkese iyi çalışmalar. Paraf yayınlarından bence çok güzel bir trigonometri sorusunu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışacağız. Bu soruyu çözerken içler dışlar çarpımı yapabiliriz ama ben farklı bir yaklaşım tarzını göstermek istiyorum. Yani sorularda arkadaşlar bazen böyle şeyler verilir ve göremeyebiliriz. Bundan bahsetmek için bu soruyu kanala atmak istedim aslında. Şimdi burada 1 artı tanjant x bölü 1 eksi tanjant x var eşitliğin sağ tarafında. 1. 1 nedir? 1 tanjant 45'tir. Ben şimdi yukarıdaki bir yerine tanjant 45 yazmak istiyorum. O zaman tanjant 45 artı tanjant x oldu. Aşağıdaki bir yerine tanjant 45 yazmayacağım. Neden? Çünkü tanjant 45 artı tanjant x yazdım ya. Bu sanki tanjant 45 artı x'in açılımına doğru gidiyor gibi. Tanjant 45 artı x'in açılımı nedir? Tanjant 45 artı tanjant x bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant x'tir. Bu yüzden buradaki bir yerine tanjant 45 yazmadım. 1 eksi tanjant x'i yazdım buraya. Tanjant x tanjant x çarpı 1'dir. 1 de tanjant 45'tir. Bu yüzden ben bu tanjant x'in yanına tanjant 45 yazabilirim. Bakın böyle yazdığım zaman arkadaşlar buradaki ifade az önce söylediğim gibi tanjant 45 artı x'in açılımı olarak geldi. Şimdi sağ tarafı tamamladık. Sol tarafa bakalım artık. Burada kök 2 var. Kök 2'yi dağıtsam çok anlamlı gözükmüyor. Ama ben kök 2 bölü 2'nin sinüs 45 ya da kosinüs 45 olduğunu biliyorum. Bu yüzden sol tarafta 2 ile çarpıp 2'ye bölersem buradaki kök 2 bölü 2'yi de parantezin içerisine dağıtırsam sanki bir şeyler gelebilir diye düşündüm. Bu yüzden de bunu yazacağım buraya. 2 parantezinde arkadaşlar. Kök 2 bölü 2 çarpı sinüs x artı kök 2 bölü 2 çarpı kosinüs x olarak geldi eşitliğin sol tarafı. Şimdi kök 2 bölü 2 hem sinüs 45 hem kosinüs 45, hangisini yazacağım? Burada sinüs x var. Burada kosinüs x var. Sinüs x'in yanına arkadaşlar kök 2 bölü 2 yerine kosinüs 45 yazayım. Kosinüs x'in yanındaki kök 2 bölü 2 yerine de sinüs 45 yazayım. Bakın şöyle oldu. 2 çarpı işte kosinüs 45 çarpı sinüs x artı sinüs 45 çarpı kosinüs x olarak geldi. Buradaki ifade de aslında sinüs 45 artı x'in açılımıdır. O zaman toparlarsak 2 tane sinüs 45 artı x eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Tanjant 45 artı x. Bu da sinüs 45 artı x bölü kosinüs 45 artı x'tir. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2 tane sinüs 45 artı x çarpı kosinüs 45 artı x eşittir sinüs 45 artı x olarak gelir. Arkadaşlar bakın şuradaki sinüs 45 artı x'i ben karşıya atıp sinüs 45 artı x parantezine alırsak, alalım daha doğrusu, sinüs 45 artı x parantezinde 2 çarpı kosinüs 45 artı x değil mi? 2 çarpı kosinüs 45 artı x eksi 1 gelir. Çünkü bunu bu tarafa attım ya, eksi olarak geçti ya, eşittir 0 olarak yazdım. Şimdi buradaki çarpım sonucu 0 ise ya şuradaki sinüs 45 artı x 0'dır. Sinüs 45 artı x eşittir 0'dır. Ya da şuradaki iki tane kosinüs 45 artı x eksi 1 eşittir 0'dır. Eksi 1'i karşıya attım, 2'ye böldüm. Aslında kosinüs 45 artı x eşittir 1 bölü 2 olarak geldi. Bana demişti ki Bu denklem sistemini sağlayan en küçük pozitif x reel sayısı için bana en küçük pozitif x reel sayısı lazım. Şimdi kosinüs 45 artı x 1 bölü 2 ise arkadaşlar 45 dereceye pozitif bir x ekleyeceğim ve kosinüsün 1 bölü 2 olmasını sağlayacağım. Kosinüs 60 1 bölü 2'dir. Demek ki buradaki x'in arkadaşlar 15 derece olması gerekir en az. Sinüs 45 artı x 0 ise sinüs 0 0 ama 45'e pozitif bir şey eklersem 0 olmaz. O zaman sinüs 180 0'dır. O zaman buradaki x'in de alabileceği en küçük değer arkadaşlar 135'tir. 135 ve 15'i buldum en küçük olarak. Tabii ki 15 daha küçük olduğu için bu denklem sistemini sağlayan arkadaşlar en küçük pozitif x reel sayısı 15 derecedir. X yerine 15 yazarsam sinüs 2x değeri sorulmuştu. O zaman bize sinüs 30 lazımmış arkadaşlar. Sinüs 30'un kosinüs 60'a 1 bölü 2 eşit olduğunu biliyorum. Yani 1 bölü 2 sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı ve çözüm de sizlere faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.